Geldiniz.
Hoş bulduk.
Çoğu zaman olduğu gibi Beşiktaş'ta gene sorunlar bitmiyor. Yeni hoca Solskjaer iyi başlamıştı ancak Antep ve Konya maçlarıyla bir anda tartışılır hale geldi. Önümüzde de bir derbi maçı var. Sizce Beşiktaş'ı ne bekliyor derbide?
Geçtiğimiz ligin ilk yarısında e, Hollandalı Hoca ve Hasan Arat döneminde aynı periyotta aynı maçları kazanmıştı. E, Gaziantep deplasmanında ilk puan kaybetmeye başlamıştı. Ondan sonra Başakşehir, Kasımpaşa, Galatasaray maçlarında peş peşe kötü giriş başladı. Araya da iki tane Avrupa Kupası maçı girmişti. Dolayısıyla aslında e, Norveçli hocanın, yeni hocanın bir önceki e, fikstürle eşdeğer e, gittiği zaman hani iyi başladığı gibi gözüküyor ama aslında daha çok puan kaybetti. Yani Hollandalı hocanın topladığı puandan e, daha az puan e, topladı, daha çok puan kaybetti. Sadece iki tane Türkiye Kupası maçı girdi oraya, basit maç girdi. Onlarla birlikte hani istatistik yüksek vurdu. Bir de tabii hocanın şöyle bir avantajı vardı. İyi başladığı algısı pozitif, hani fazla incelenmeden oluşmasına neden hoca güler yüzlü, pozitif, medeni çizgileri çok fazla olan bir hoca. Dolayısıyla e, aslında matematik olarak hangi dönem daha iyiydi sorusunun çok sorulabileceği, mesela e, Van Bronckhorst döneminde Beşiktaş önde çok iyi karşılayan, çok iyi pres yapan, e, çok hızlı bir tempoyla lige giriş yaptı. Nitekim Galatasaray beş sıfırlık maç, keza e, Avrupa Kupalarındaki maçları falan ciddi maçlar oynadı Beşiktaş. Her ne olursa olsun mesela Lyon'daki maç bile adamlar çok sıkı gelmesine rağmen iyi tempo oynadılar. Ee, orada da hoca iyi başlamıştı. Fakat son dönemdeki o transferleri sonradan João Mario, Ndoye gibi oyuncular gelir gelmez havalimanından ilk on bire çıkınca Beşiktaş'ta farklı bir e, takımdaşlık ruhundan uzaklaştığı bir dönem olmuştu. En büyük sıkıntı oydu. Yani dışarıdan menajerlerin müdahale ettiği, yönetimin müdahale ettiği, zaten Samet de bunu nitekim itiraf etti. E, o dönem takıma kötü yansıdı. He, bu dönemde de baktığın zaman yeni başlangıç hocanın pozitif e, verdiği enerjiyle e, olumlu kanaat üretti. Ama hakikat e, Beşiktaş'ın geçen yıl ilk yarıdaki puan kayıplarının olduğu zor periyottu. Daha top oynayan takımlar mesela daha çok Antep olsun, Kasımpaşa olsun, Başakşehir olsun, bunlar daha çok topu iyi kullanan takımlar. Diğer takımlar gibi değil. Diğer takımların balansı bozuk, yani topu öne atıyorlar, önde kalmıyor. Topun üç dört pası üst üste yapamıyorlar. Ama bunlar birazcık daha oyunun iki oyununda oynayan takımlardı. Ve o periyotta Beşiktaş nitekim e, Gaziantep'e puan kaybetti. Konya biz içeride yenmiştik ama yine mesela ilk yarı iki sıfır kazandık yanılmıyorsam. Fakat şeydi, e, çok net böyle eze eze yenmemiştik. Orada da Konya'da topa yere indirdikleri zaman iyi oynayan oyuncuları var. Dolayısıyla Konya maçını da kaybettik. Antep maçında. Şimdi bundan sonraki asıl daha sert e, fikstür dönemi giriyor. O da e, az önce dediğim gibi e, Kasımpaşa, Başakşehir, Galatasaray maçları. E, bunlar zor geçecek. Ha, şimdi senin soruna geleyim. Ne bekliyor Beşiktaş'ın? Şimdi bir kere şu var. Beşiktaş'ın e, puan kaybettiği maçların hepsinde rakibin eksik kaldığı maçlar. Mesela Beşiktaş Samsunspor maçı e, sıfır sıfır bitti. Samsun'un bir oyuncu atıldı. E, uzun süre e, eksik oynayan Samsun'a karşı gol atamadık. Daha sonra Gaziantep maçı burada e, dokuz kişi kaldılar. Yine gol atamadık çok uzun süre. Hatta eksik kaldıklarında adamlar öne geçti. Gol attılar. E, golü eksik kaldıklarında attılar ve daha sonra da öne geçtiler. Konya maçı yine eksikti rakip. Yine gol atamadık. Şimdi bu maçlarla Galatasaray maçı farklı olacak teknik açıdan baktığın zaman. Çünkü Beşiktaş'ın problemi e, rakip arkada kalabalık kaldığı zaman ki eksik kalan maçlarda savunmada kalıyor otomatikman. Yani Samsun maçı, Antep maçı ve Konya maçında gömülmeye başlıyor savunma. Gömülmeye başladığı zaman bizim o savunmayı açacak önde forvetlerimiz yok. Daha iri yarı, kafaya çıktığı zaman stoperleri bozacak. İşte sırtını koyduğu zaman, kalçasını koyduğu zaman topu kazanacak ve kendi arkadan gelenlere topu indirecek. O tip rakip savunmayı dağıtacak, dengesini bozacak bir merkez santraforumuz yok. Genellikle önde oynayan oyuncumuz Immobile, arkasında da Rafa. Bunlar karşıya çok iyi çıkış yapan oyuncular, karşıya çok iyi oynayan oyuncular. Ama genellikle yakın temas sevmeyen ve kalabalık alanda sırtı dönük, işte e, cepheye e, alamadığı zaman, kaleye cephesini alamadığı zaman etkili olamayan oyuncular. Dolayısıyla özellikle Immobile e, kalabalıkta değil, dışarı çıkıyor ceza alanının dışına. Toplu orada buluşmak istiyor ve e, kaleye yüzü dönük gitmek istiyor. Dolayısıyla böyle olduğu zaman e, dışarı çıkıp aldığı topla önünde yine bir sürü adam oluyor. Kaleyi net bir gol vuruşu göremiyor. Rafa desen o pozisyonda kutuda değil. Ee, savunma içinde oynamayı sevmeyen iki tane forvetimiz var. Hatta bir buçuk demek lazım. Rafa daha ziyade ortada, orta sahadan geliyor. Bunun için zayıf takımlara, arkada bekleyen takımlara karşı daha büyük sıkıntı çekiyoruz. Gol üretemiyoruz, pozisyon üretemiyoruz. Nitekim son maç mesela yanılmıyorsam kırk sekiz orta yapmışız. Ee, doğru düz bir tane kafa vuran oyuncu yok. Bir tane topu alamadık. Ve
Neredeyse tamamı da Masuaku'dan gelmiş.
evet, tabii sol taraftan Masuaku çok iyi hücum yapıyor. Tabii onun ortaları falan çok iyi. Ee, Şimdi Galatasaray maçı nasıl olacak? Beşiktaş üstüne gelen, rakibin üstüne geldiği zaman karşıya hızlı çıkan oyuncuları var. İşte sağ tarafta Rashica, e, önde e, Immobile'nin arkasında Rafa, solda ne olursa olsun Masuaku iyi gidiyor oraya. Yani sol çizgiyi iyi kullanıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, e, sen de Beşiktaş'ı iyi takip ediyorsun. O sol taraftaki Semih'i oynattık, işte e, Muçi'yi oynattık. Kimi oynatarsak oynatalım, hadi João Mario da oynuyor. Üçünün oynayıp da yaptığı asist sayısından fazla Masuaku yaptı. Dolayısıyla hem de nerede? Sol bek oynarken yaptı. Yani ön tarafta oynamayan bir oyuncu olarak orada çok asist ve skor etkisi oldu. Dolayısıyla Masuaku her şeye rağmen hani çok savunması eksik falan diyorlar ama hani savunma e, onun birebirine bakmak lazım. Yanındaki tandemle birlikte değerlendirmek, hatta önündekiyle birlikte savunma organizasyonuna bakmak lazım. Dolayısıyla e, hücumda rakibi çok çabuk eksiltebilen, rakip kaleye hızlı giden ve orta yapan bir oyuncu. Sağda da Raşit öyle. Immobile ile Rafa da iyi alver yapıyor. Yani hızlı çıkıyoruz. E, Rafa Immobile'ye veriyor, hemen tekte bırakıyor. Tekrar kaleye yüz dönük bir şekilde ikisi ciddi bir şekilde hızlı gidiyorlar. Şimdi bunlar Beşiktaş'ın karşı atağa geçerken vites arttırarak rakibi dengesiz yakalayacak iyi hücum varyasyonlarını sağlıyor bu dörtlü. Ee, dolayısıyla Galatasaray bizim üstümüze geleceği için biz Antep, Gaziantep maçlarında, hatta Samsunspor maçında etkisiz oynadığımız oyunun tam tersi çıkabilir. Çok daha etkili oyun oynayabiliriz. Tabii burada önemli olan faktörlerden bir tanesi şu. Beşiktaş yönetiminin tribünleri, özellikle kapalının alt tarafını daha uygun bir fiyat yaparak gençleri ve alımı daha rahat yapacak Beşiktaş taraftarına uygun bir şekilde orayı bilet fiyatlarını ayarlayıp doldurması lazım. Beşiktaş'ın kapalı alt tarafı dolduğu zaman Beşiktaş orada on ikinci adam gibi oynuyor. Hani sen de hatırlarsın, Gordon Milne'in en çok üstünde düştüğü şey on ikinci adamdı. Çünkü hakikaten seyircinin arzusu, isteği, sahaya olan baskısı adeta rakipten bir fazla oynamasını sağlıyor. Hele Beşiktaş taraftarının oradaki gücü iki fazla oynatıyor. İşte Atletico Bilbao maçı bunun bir özelliğidir. Yani Atletico Bilbao gibi takımı Beşiktaş hakikaten on üç kişi oynayarak ezdi geçti. Dolayısıyla Galatasaray maçı diğer maçlar gibi olmayacak. Taraftar gücünü de yönetimi değerlendirirse Beşiktaş orada Galatasaray'ı biraz üzecek bir futbol oynayacak gibi geliyor.
Bir de hakem tartışmaları vardı. Beşiktaş ısrarla yabancı hakem talep etti. Ama T F F kulak asmadı ve Yasin Kol'u atadı maça. Yasin Kol da ilk kez derbi yönetecek.
Yasin Kol ilk kez evet derbi yönetecek. Bir de FIFA hakemi değil Yasin Kol. Şimdi T F F'nin içinde bir sürü FIFA hakemi var. FIFA kokartlı hakem var. Şimdi onlara vermiyorsun. Yasin Kol iki tane Alanya maçı yönetti. Bir Galatasaray Alanya maçı, bir Beşiktaş Alanya maçı. İkisi de birbirinden daha skandaldı. Hani belki şimdi T F F Başkanı der ki ya hoca o Alanyalı da o maçlar öyleydi. Şimdikiler öyle olmaz der ama öyle değil yani. Bir kere formda ve iyi bir hakem değil Yasin Kol. Oyunu yönetemiyor, çok sarı kart gösteriyor. Dolayısıyla e, sahada futbolcuların futbol oynamasına e, imkan verecek futbola hakim bir hakem değil. Şimdi yabancı hakem tartışması zaten hani e, Futbol Federasyonu'nun ortaya çıkarttığı gereksiz bir gündem oldu. Ha, Türk futboluna yabancı hakem gelmesi gerekiyordu, doğru, ama nasıl gerekiyordu? Sezon başında kura çekeceğiz. Futboldaki e, hakem e, güvenini arttıracağız. Türkiye Futbol Federasyonu içindeki M H K'ye bir güvensizlik var. M H K'ye güveni arttırmak için yabancı bir e, imajı içeri sokacağız ve kaliteyi arttıracağız. Şimdi böyle bir, yani bu e, marka ithalatıdır, e, deneyim ithalatıdır, tarz ithalatıdır hakemlikte. Bunu kabul edebilirsin. Bunu yapsalardı ve maçlara kurayla bunları dağıtsalardı, derbiymiş, işte küçük takımmış, büyük takımmış dersi olmadan, bunun böyle olması kabul edilebilirdi ve bana kalırsa da böyle olması lazımdı. Nasıl mesela Galatasaray'a bir Hacı geldi, farklı bir e, ambiyans yaşadı Türk futbolcuları. İşte Piontek geldi, Türk milli takımı arama ekipleri Türkiye genelinde bölge antrenörleri kurdu. Geniş bir yayılımla farklı bir model kurdu Piontek. İşte Derwall geldi, farklı bir Ian Birch geldi. E, işte duran toplarla taktik e, çalışmaları Türkiye'ye ithal edildi gibi. Hakemlerin de kültürel açıdan ithalatının ve rekabet ortamının yükselmesi için ithal edilecek bir model kullanılması lazımdı. Ama ne yaptı? Ee, Hacı Osmanoğlu'yla e, vekili Ceyhun Kazancı işte derbi maçını ve Beşiktaş, e, Fenerbahçe Galatasaray maçını e, işte yabancı hakem gelsin dedi. E peki şimdi ona getirdiğin zaman, onu derbi gördüğün zaman sen Beşiktaş Galatasaray maçına aynı şekilde yabancı getirmezsen o zaman iş sakata düşüyor. Nedir? Efendim bu derbi değil. Yani maçların önemine göre hakem atama gibi e, kaliteli bir yönetim, güven verici bir yönetimi e, maç seçerek veriyor olursan bu skandal işte. Buraya gelir bunun boyutu. E, birinci sebebi bu tartışmaların Hani yirmi yıldır aynı kişiler futbolun içinde, kulüp başkanlarına baktığın zaman, hani şu andaki mevcut başkanlar daha önce ikinci başkandı. Öbür taraftan e, Türkiye Futbol Federasyonu'na baktığın zaman o da yirmi yıldır, yani hakemi Reyhan aldığı dönemlerden başla bugüne kadar yirmi yıldır futbolun içinde. E, bu zatlar zaten yirmi yıldır ürettikleri malzeme bu. Bunları beceremediler. Şimdi tekrar bir kriz yarattılar. Bunu da beceremediler. Tabii taraftarın, futbol severin önünde maça odaklanması gerekirken, maçın e, güzel bir şölen içinde, futbol şöleni içinde olmasını beklerken şimdi televizyonun karşısına geçecek ya da stada gidecek. Daha maçın başlangıç düdüğüyle birlikte şaibe başlayacak. Hakem ne karar verse ya işte tersini düşünecek. Altında bir e, sıkıntı arayacak. Dolayısıyla e, çok kötü bir atama. Başlangıçtan beri hakem atamaları kötü. Mesela aynı birinci başkan ve ikinci başkan Ceyhun'la Hacı Osmanoğlu işte Osmanlı'nın torunları izledi. Yabancı hakem getirmeyeceğiz dedi. VAR'a da getirmeyeceğiz dedi. VAR'a getirdi. Arkadan e, yine Bosna'da şaibeli bir e, çetenin bir e, alem partisinde yakalanan bir hakemin getirilmesini sağladılar. Ha, iyi maç yönetti, kötü yönetti, o ayrı bir şey. E, gitti spora örnek olmayacak, yaşam tarzıyla, sporun, futbolun etiğine örnek olmayacak bir hakemi Fenerbahçe Galatasaray derbisine koydu. Daha sonra şimdi e, tekrar başka bir şekilde başka bir yere yöneldi. Yani neresinden baksan e, hakem uygulaması sezon başından bugün geldiği noktaya kadar skandal. Tabii ben şunu da aslında değinmek isterim. Şimdi Serdal Adalı Fenerbahçe Galatasaray maçından sonra biz de dedi Slavko Vincic'i isteriz dedi. E şimdi biz isteriz de olmuyor bu. Bu periyoda girmeden önce Türkiye Futbol Federasyonu'na toplantı kabul ettirip mesela Ceyhun Kazancı istifa etmiş. E şimdi Ceyhun Kazancı ve Serdal Adalı, madem Beşiktaş'ın haklarını düşünüyorsunuz, bu yani küstüm, oynamıyorum, bırakıyorum da olmaz. Şimdi Serdal Adalı daha önce istifa etti Yıldırım Demirören zamanında görevinden. Bu Ceyhun Rizespor'dan istifa etti, Beşiktaş'a geldi. İki ay sonra transferler yaptı. Beşiktaş'ta şampiyon olmuş bir takımın üstüne geldi Sergen Yalçın'ın döneminde üç kupalı takımın. Sezon baş, başında yaptığı transferlerle, inanılmaz kötü hamlelerle Sergen'in ayağının altında da dolaştı tabiri caizse, hep ortalıkta dolaştı. Yani biliyoruz Ümraniye'de neler olduğunu biz çok iyi biliyoruz.
Dolayısıyla oralarda ortalığı karıştırdı. Yaptığı transferler ve e, ortalıktaki e, futbolun içinde dolaşmasıyla oradan da istifa etti. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu'na gitti. üç ay sonra oradan da istifa etti. Hani istifa ederek bir şeye yönetmek, yönetime aday olmak doğru bir şey değil. Yani saçma sapan bir şey. Siz orada e, istifa etmeden Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'na aynı masaya oturduğunuz zaman e, bunun yanlış olabileceğini ikna edebilmeniz lazım. Yani mantıki iradenizin ağırlığını İbrahim Hacı Osmanoğlu'na ve Türkiye Futbol Federasyonu yönetimine ikna edebilmeniz lazım. Zaten bunu ikna edemiyorsanız, yani bizim bu konuştuklarımızı ikna edemiyorsanız zaten siz yönetici değilsiniz demektir. Dolayısıyla bu krizin şu noktaya maç başladığı zaman daha çok kriz olacak. Maç bitiminde de hani problem olacak. Yani skor ne olursa olsun problem olacak. Belki beraberlik her tarafı sakin tutabilir ama Beşiktaş kazansa Galatasaray'dan problem olacak. Zaten futbol yorumcuları biliyorsun, televizyonda hakem yorumcuları her şeyin altında bir e, polemik yaratmak istiyorlar. Artık onlar mesleği olmuş. E, Galatasaray kazansa olacak. Dolayısıyla gelinen noktada e, Serdar Adalı'nın Futbol Federasyonu yönetimiyle ve Ceyhun Kazancı ile birlikte e, bunlar önemsediğini kabul ediyoruz. Doğru da yapıyorlar ama daha önceden bu işleri yapabilmeleri lazım. Mesela Adalı dün basın toplantısında Ceyhun Kazancı'nın istifasını sordular. Keşke ağırlığını daha önce koyabilseydi dedi. E şimdi keşke ağırlığını daha önce koyabilseydi. Madem ağırlığının olduğunu kabul ediyorsun. Ceyhun hani yaşı genç ama ağırlığının olduğunu kabul ediyorsun. E o zaman sen de ağırlığını koy. Ceyhun da İbrahim Hacı Osmanoğlu'yla gidin bir Karadeniz lokantasına, anlatın, ikna edin. Gelin buraya da yabancı hakem getirin. Çünkü şurada problem oluyor. Yani maçın yönetilmesi, kararları vesaire çok önemli değil. Şimdi Serdal Adalı bize de yabancı Slavko Vincic'i istiyoruz dediği zaman, o uygulanmadığı zaman başkan kendi taraftarına, kendi camiasına kadar hakkını arayamayan, pasif kalan bir fotoğrafın içine giriyor. Gerilim yükseliyor. O baskı Serdar Adalı'ya dün işte Zorbay Küçük'e zibidi dediği noktaya getiriyor. Yani normalde hakeme şimdi bir başkanın zibidi demesi gerek yok. Dolayısıyla e, ne kadar kötü olursa olsun e, o zibidi de bizim çocuğumuz neticede. Zibidi de hani hakeme dememek lazım. Şimdi e, neticede kamu görevi yapıyor.
Şimdi o baskıda Serdal Adalı'nın dili o şekilde oralara hırçınlaşıyor. Aksanı oralara hırçınlaşıyor. Ama o baskıyı da kendisi yaratıyor. O baskıyı yarattıktan sonra bu gelinen noktada da yabancı hakem gelmediği zaman Beşiktaş küçük takım hüviyetine bir bürünüyor. Buradan ses çıkartmazsan sen ne biçim başkansın mealinde bir ortam doğuruyor. Dolayısıyla yani, hakikaten bunların hepsini bak, Serdal Adalı'yı, e, Ceyhun Kazancı'yı, T F F Başkanı'nı ve ikinci başkanını, e, öbürü de bir tane daha neydi Sivasspor'un başkanı? Mecnun Otyakmaz. Mecnun Otyakmaz'ı da koy, dördünü. Yapın bunu, böyle yapın, böyle bir kriz çıkartın desem Beşiktaş Galatasaray maçından önce ve şampiyonluğu da etkileyebilecek bir maç yani Beşiktaş kazanırsa e, birazcık balans değişir. Yani bunu beceremezler. Bu, e, bu hakikaten e, anlamsız, tarifinin anlatılacak kelimelerin zor bulunacağı bir durum.
Şimdi Galatasaray namağlup olduğu için Beşiktaşlar için ekstra önem arz ediyor bu maç.
Tabii.
Şimdi beraberlik de kurtarmaz Beşiktaş taraftarını.
Tabii, tabii beraberlik de kurtarmaz. Yani Beşiktaş'ın zaten e, futbolcuların da e, şimdi dikkat edersen mesela çok kritik noktalarda Atletico Bilbao kazanması lazımdı. Futbolcuların kendini o baskıdan ve kendi karakterlerini, kendi iradelerini, kişiliklerini ortaya koyma savaşı bu. Var olma savaşı. Ee, orada başarıyla çıktılar. Fenerbahçe maçı orada başarıyla çıktılar. Sezon başındaki Galatasaray başarıyla çıktılar. Ama bana kalırsa Fenerbahçe ve Bilbao maçları çok önemli maçlardı. Futbolcular e, maç kazanabilecek yetenekte olduklarını gösterdiler. Ama bunları maça hazırlayabilecek yetenekte ve tecrübede başkanları, sportif direktörleri, teknik kadroları olmadığını da bize gösterdiler. Mesela şimdi Beşiktaş Atletico Bilbao'yu dört tane atıyor. Tel Aviv'e gidiyor, Tel Aviv'e yeniliyor. Olacak iş mi? Beşiktaş Fenerbahçe'yi yeniyor, öbür taraftan dokuz kişilik Antep'e yeniliyor. Ha demek ki işte bu işler bir maç biter, pazartesi günü idmanlar başlar. Yönetim, teknik kadro, malzemeci, tesislerdeki ahçı, herkesin önündeki maça adapte olup kazanma için odaklanması lazımdır. Tel Aviv maçında olduğu gibi maçtan bir gün önce iki tane sportif direktörünü birinci başkan birini gönderiyor, ikinci başkan öbürünü gönderiyor. Madem sen onu alıyorsun diyor. Samet gidiyor. Ee, Friedel'le gidecek diyor. Düşünebiliyor musun? Kampa gidiyorlar. Ertesi gün e, Avrupa Kupası maçı var. Tel Aviv maçında. Uçakta iki tane sportif direktörü Türkiye'de kalıyor. O futbolcuların maça hazırlanması, odaklanması mümkün değil. Ve nitekim Hüseyin Yücel ile Hasan Arat'ın bu çatışmaları, hani scout transfer hevesi yüzünden ve ikisinin de scout dedikleri müdürleri yüzünden, e, kanalları yüzünden oluşan çatışma Beşiktaş Avrupa Kupalarından etiyor. Sonra diyorlar ki mesela futbolcular maç seçiyor. Ya futbolcular maç seçmiyor. Senin yönetimin e, ve teknik kadronuna verdikleri atmosfer futbolcuların maça hazırlanması ve odaklanmasına müsait ortamı provoke ediyor. Dolayısıyla bu böyle. Yani maç biter. Mesela buna en iyi örneğin şey verebilirim. İyi teknik direktörler Avrupa'da da olsun. Yani işte Jürgen Klopp'tan da tut, ta eskilere gel, bizim Dauma'da, Gordon Milne'de, kime gelirsen gel, bir maç bittiği zaman soyunma odasında hemen bir sonraki maç konuşulur. Yani o maç için beş sıfır da kazansan çocukları tebrik edersin. İlk idmanını verirsin, ilk idman saatini, ne gün toplanılacağını ve haftanın programını yapıp önümüzdeki haftanın maçını, işte Galatasaray maçını artık bu maçı bıraktık, Galatasaray maçını düşünüyoruz mealinden futbolcuları bir sonraya odaklaman lazım. Ve hafta boyunca şiddeti bir sonra yapılacak maçın şiddetini oraya doğru göndermen lazım, yöneltmen lazım. Şimdi maç bitiyor, maçın yankıları kazansa herkes galibiyete ortak oluyor, yöneticiler falan filan hepsi. Herkes çıkıyor, demeçler veriyor galibiyet geldiği zaman. Maç kaybedildiği zaman kavga başlıyor. Hep takımın önünde bir ya yönetim var ya kavga var. Takımı maça, bir sonraki maça odaklayan hiçbir atmosfer yok. Dolayısıyla Beşiktaş bunu çok yaşadı bu yıl. Hasan Arat'ın geldiğinden bu yana. Ve e, maç seçiyor hikayesine döndü. Dolayısıyla e, Beşiktaş'ın yine aynı sorduğum noktadaki e, konuya geldiğimiz zaman Atletico maçındaki gibi, Fenerbahçe maçındaki gibi bu maçı kazanmaya ihtiyacı var. Az önce dediğim gibi taraftarıyla bütünleşecek atmosferi yaratırsa ve yönetim ne olursa olsun, ben şimdi Ümraniye'yi bilmiyorum şu anda. Ne olursa olsun bir hafta boyunca e, tamamen maçı kazanacaklarına inanacak şekilde odaklandıysa takım, yemekhanede, işte dinlenmede, e, serbest zamanlarında, antrenmanda Beşiktaş o maçı kazanabilir. Hani futbol bu, yüzde yüz bir şey konuşamazsın ama Beşiktaş daha önceki kazandığı, az önce dediğim gibi Atletico ve Fenerbahçe maçlarıyla o maçı kazanabilecek güçte olduğu takım olduğunu gösterdi.